Girişimsel ağrı tedavilerinde hastanın probleminin ne olduğunu öncelikli olarak tespit etmek lazım. Problemi ne kadar süredir var? İlaçlı tedaviye, fizik tedaviye yanıt verip vermemesi önemli planlamamızı yaparken. Bununla ilgili en çok bel fıtığı, fıtık başlangıçlarında ilaçlı ve fizik tedaviye yanıt vermeyen ama ameliyatlık derecede de şikayeti mevcut olmayan hastalarla karşılaşıyoruz. Bu hastalarda genelde transforaminal epidural enjeksiyon adı verdiğimiz tedaviyi uyguluyoruz. Burada problemli olan bölgede günübirlik lokal anestezi altında ameliyathane şartlarında enjeksiyon tedavisi uyguluyoruz. Buna halk arasında nokta atışı tedavisi de deniyor. O bölgede fıtığın sinirle temas yüzeyine röntgen altında kontrast madde verip tespit ettikten sonra içerisinde hyaluronidaz ve deposteroid formunda ilaçlar olan bir ilaç kokteyli veriyoruz. Bu hem oradaki başlangıç düzeyinde olan fıtığı büzdürüp mekanik etkiyle sinirle temas yüzeyini azaltıyor. Hem de vücudun kendi kendine onarma faaliyetini tetikleyici bir görev görmüş oluyor. Ciddi fayda görebiliyor hastalarımız. Yani uygun endikasyonla yaptığımız doğru hastalarda güzel de yapıldığında ameliyatsız bir şekilde çözüm sağladığımız hasta sayısı çok.